Lan! Evet, bu arkadaşları yakaladım.
Hepinize selam canlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte Urf'ta Yuumi oynayacağız derken kill alıyorduk ama son anda kaçtı. Şuna gerek. Hop, şuna gerek. Şöyle bir tane vurdum. Sana girdim şuna vurmak için. Cana bak. Şaka mısın? Öldü. Güzel. Ah, ucunda kaldı. Aa, vurdum şakaya. Yine vurdum mu acaba?
Ne bileyim abi.
Vallahi güçlü gibi ha. Yani full AP yapacağız zaten Yuumi'yi. E'nin bekleme süresi fazla bu arada. Ay, erken attım Q'yu ya. Hop, Master'a vurduk. Ulan aradan nasıl kayıyor ya? Yaktım. Yaktım yaktım. Yanacak bana ya, ölüyor. Tamam tamam, onu da aldık. Oğlum öl lan. Bizim çocuk ölüyor neredeyse. Ulan çok pis oluyor ama biliyorsunuz mu? Oğlum benim Q niye öyle gidiyor? Hayda. Geber. O da, onu da aldım, onu da aldım, onu da aldım. 2'de 2. Çok iyi. Aa, şey öldü, Master öldü orada. Master öldü. Şimdi yine flash mlash bir şeyler deneyecek ha, ben söyleyeyim sana.
Sen kahin misin?
Hadi lan. Gel lan buraya. 3'te 3 mü oldu? Yok, 2'de 2 değil. <laughs> Oğlum bu ne güç ya? Al şuradaki farmlara XP ver bize haydi. Tamam hadi base. Warwick kokumu alıyor ama Warwick aşağıda. Selam. Bay bay. Kanka şu adamı kovalarsın diye şey yaptım ama.
Merhabalar.
Aha. Oo. Nice. Şunu da alayım.
<laughs> Yeah, boy.
Aha. Oo. Nasıl ölmedim lan ben? Oğlum 6-1-8 gidiyor bu. Bu nasıl bir Yuumi? <laughs> Oha. Ezreal'a gitmem lazım. Acil hem de. Tamam. Oyna oyna. Bunu kesemeyebiliriz ya bu arada. Hasar yemiyor oğlum benden bu. Gel gel, öldün. Öldün öldün, tamam. Hadi. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip. Bunu ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şunu şunu şunu. Ya bırak oğlum bunu, bana bırak ya. Şey bitti bu arada. Ben bir çiçek daha alayım.
<laughs>
Hemen gidelim geri. Dönelim dönelim. Ne olur ne olmaz. Oh. Sağlam vuruyoruz ha. Öldür şunu ya. Çok güzel. Şunu ben alacağım. Ay giremedim çocuğa. Allah benim ölüşe bak. Ya benim ölüşe bak. Birine girmem lazım. Kimse yok mu burada ya?
Evet, bu arkadaşları yakaladım.
Erken attın ultiyi de.
Tamam, Rengar'a girdik bakalım. Ne yapacağız? Sen hayırdır oğlum Vlad ya. Benim olduğum yerde senin burun mu ötüyor? Hayırdır oğlum, sen kimsin ki? Koş. Koşun oğlum, koş lan. Oğlum bir git ya. Ne yapıyorsun sen ya? Aha. Oğlum asist aldım, iyi asist almışız. Çocuğa yardım, çocuğa yardım, çocuğa yardım. Ölüyoruz. Ölüyoruz, aldırma. Bir yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda. Allah sen belanı. Oğlum bitkinliği atamamışım ya. Attım sanıyorum bitkinlik. Sıkıntı Vladimir ya. Sen ne yapıyorsun? Gitsene şuraya. Çok güzel. Baron mu alıyorlar? Vallahi almışlar bile. Oğlum ölmüyor lan. Öldürün şunu. Çok güzel. Oğlum bizim Rengo öldü. Kanka Allah aşkına kaçmaya kes de vur adamlara ya. Adam ölmedi ya bir de.
Attım ki tutuşturu falan. Tamam. Gel lan. Ne? Ha, ultisine öldüm. Abi Vladimir çok güçlü ya. 23 level olmuş oğlum adam. Bak. Canını bire indiriyor şimdi fullleyecek, bak bak. Buna ne yapabilirsin ki abi? Adam dalga geçiyor resmen. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.